7 maçtır puan alamıyor Mondihome Kayserispor. Son 13 maçta bir kez kaybetti Bitexen Antalyaspor ve maç başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Bir kez daha Ramazan yükseltti. Gökhan hareketli Gökhan. Ondan önce dokunuş. Atak sürecek şimdi. Sol kanada pas. Cardozo. Miguel Cardozo baktı ceza sahasına. Cardozo yaptı ortayı. Boşta kaldı arka taraf Ailton. Döndü vurdu Ailton dışarıya. Ailton Boa Morte. Safuri yaptı ortayı. Açıldı top. Hakem oyunu durduruyor. Faul yapıyor Kaluzinski. Pas şimdi Cardoso'ya doğru. Cardoso aldı topu. Ceza sahası içi. Gol şansı, çalımlar arka arkaya dışarıya. Gökhan Sazdağ pozisyonun içinde. Top dışarı gidiyor. Ailton ceza sahasına baktı. Attı çalımı. Ailton geriye. Mehmet Eray sol ayağında. Bir kez daha Ailton, harika pas. Ailton ceza sahasında Ailton. İkinci hamle Ailton. Ailton dönmeye çalışıyor. Top hala Ailton'da. Ailton kaleyi düşündü Ailton. Ramzi Safuri'den harika pas şimdi. Larsson gole gidiyor. Karşı karşıya. Larsson, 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 Larsson. 31. dakika. Harika bir pas. Safuri'den golü atıyor Larsson. Deplasmanda öne geçiyor Bitexen Antalyaspor. Sam Andreas Larsson. İşte Ramzi Safuri bu sezonki 5. asistini böyle yaptı. Baş başa bıraktı Larsson'u kaleci Bilal'le. Bu vuruş topun ağlara gittiği an. Ceza sahasına yüksek top. Savunma karşıladı. Kartal uzak mesafe. Kartal müthiş vurdu. Dışarı gitti top. Kartal Kayra Yılmaz. Sağ kanattan gelişiyor atak. Orta ceza sahasına Gökhan'ı açtı. Şariç. Şariç sakladı. Şariç ara pas. Bu kez de Adam Buksa hareketli, bayrak kalkmadı. Adam Buksa. Bilal çıkmadı. Adam Buksa. Buksa vurdu. Bilal başarılı. Yine Bilal'le baş başa kaldı Antalyasporlu oyuncular. Burada offside yok. Adam Buksa karşı karşıya pozisyon. Bilal ayaklarıyla gol izi vermedi.
Orta geldi ceza sahasına. Savunma dokundu. Şimdi Güray. Ondan pas. Zümer Bytyqi ceza sahası ortaya çevirdi. Kaluzinski vurdu. Savunmaya çarptı. Dışarı gitti. Korner. Arka arkaya pozisyonlar Antalyaspor'dan. Safuri yaptı ortayı. Ön direkte Karol karşılıyor. Kartal'dan sol kanada pas. Cardoso topla geliyor. Bastı frene. Cardoso yaptı ortayı en arkaya. Etkili noktaya gol şansı Ali Karimi gol! Ali Karimi çok klas bitirdi kafayla. 61. dakika maça denge geliyor. Ali Karimi gol attı. Mondihome Kayserispor beraberliği yakalıyor. Ceza sahası Ali Karimi çevirdi içeriye. Ailton kontrol. Ailton vurdu. Kaleci başarılı Helton. Top süzüle süzüle dışarı gitti. Hep birlikte izledik pozisyonu. Ailton bu vuruş sekti. Savunmadan Helton dokundu. Dışarı gitti top. Cardoso yaptı ortayı arka tarafa. Kafa vuruşu dışarı gidiyor top. Kartal yükseltti Ailton Boa Morte. Nefis aldı önüne. Ailton pasını aktardı. Sert vuruş yerden dışarıya Cardoso. Veysel. Sağ kanat orta şansı Buksa içeride. Orta geldi. Van de Streek onu açtı. Top boşta. Buksa vurdu kafayı Buksa. Bilal ve korner. Kartal'ın gönderdiği top. Savunma karşıladı. Buksa alamadı topu, sekti. Ailton koşuyor. Ailton Boa Morte karşı karşıya. Ailton vuramadı. Ailton vuramadı. Helton. Çok önemli bir şans. 90 artı 5. dakika. Ve maç bitiyor. Kayseri'de kazanan yok. Mondihome Kayserispor 1, Bitexen Antalyaspor 1 maçın skoru.